Evet arkadaşlar günaydın. Bir önceki videoda e, iş yerinden bir video paylaşmıştık.
Günaydın.
Güzel olmuştu. Bugün de çalışan arkadaşlarımız. Onlar beyaz yakalıydı. Bunlar da çalışan arkadaşlarımız. Şöyle size tanıtayım.
Ya, yani hameller demek istiyorsun. Ka- ya kaptanımız Ço- Çorumlu Mehmet Yıldırım.
Estağfurullah. Kaptanımız Mehmet abimiz. Çorumlu Mehmet Yıldırım.
Ha, orayı Çorum unutmayalım.
Şurada arkada şöyle
Merhabalar.
Çorum, Kayseri, Adana.
Selamet Ustam. Şurada çırağı var. Şöyle göstereyim. Nazar Bey.
Allah.
Bugün Mehmet abi bizi nereye götüreceksin?
Bugün Allah izin verirse Manavgat işimizin başındayız en azından.
İnşallah. Şu geçen bir hikaye anlatmıştın sen bize.
İnşallah.
Kamerayı ilk aldığım günü o hem hikayeyi unuttuk biz. Bir de anlatsan onu ya.
Yani bir ipucunu versen ben aklıma...
İşte ben hatırlayamıyorum o hikayeyi. Neydi oradan gelirken bir şey anlattıydın. Neyse onu biraz sonra hatırlayacağım, size anlattıracağım.
Tamam.
Şimdilik görüşürüz.
Görüşelim.
Evet Mehmet abi bir yeri bitirdik, başka bir yere geçiyoruz.
Bugün çok çalıştık. Bugün e, nasip olursa Manavgat'taki
İnşallah orada da yemeğimizi yeriz.
o saate yetişirsek yeriz. Ha.
Yetişiriz yetişiriz. Bir de sana bir şey soracağım ben. Sen geçen bir hikaye anlattın. Ben o hikayeyi kaçırdım. Hani vardı ya sizin şu Çorum'a gidiyordum da uçak pist bilmem ne.
Ya şey e, bizi bir ara topladılar. Ama benim şimdi normalde kırk yılım Ankara'da geçti. on üç yılım, on dört yıl çocukluk köy, Çorum. Ankara'da topladılar. Böyle dediler ki yeni bir uçak yaptık. Bunu bir deneyeceğiz. Ankara Esenboğa Havaalanı'na vardık. İşte beş altı kişi bindik. İşte e, amirler var, mühendisler var. Tabi böyle havaalanına gidiyor. Çankırı'dan üzerinden kalktı. Çorum'a doğru gidiyor. Ben dedim ben ineceğim. Ben atladım orada. Ama yalnız daha o uçak inmedi. Nerede? iki bin dokuz muydu neydi yani şimdi? O
Tamam o, o yıllara tekabül ediyordur hicri.
inmeyen uçak. O benzin de bitmiyor daha. Öbür arkadaşlar da malum nerede kaldılar onu bilemiyorum.
Onlar da atlamıştır yolda.
Kesin memleketlerinin üzerine geldiyse atladılar da olan pilot oldu o zaman.
Selamet Usta sen ne diyorsun bu konuda?
Atladım, girdim, başım değdi yaprağa. Kız ben seni almazsam girmem kara toprağa.
Be, helal be.
Salih.
Sizin var mı bir maniniz?
Ben Selamet Dayı'ya katılıyorum sadece.
O kadar.
Evet abi.
Şöyle biraz da yolu çekelim.
Burası çevre yolu mu normal şey? Ne diyor?
Çev çevre Antalya'nın bir türküsü var mı ya?
Yol.
Cemile'yi çok dinler buralar düğünlerde abi.
Kayseri Kubbak Cemile.
Koyalım da Selamet Usta'yı da görsün arkada.
Görüyor musun abi? Abi sen biraz şöyle ortaya gel şöyle.
Makine güzelmiş maşallah.
Selamet ustam.
Efendim.
Senin bildiğin bir türkü varsa senin böyle güzel manilerin falan var aslında ya.
Aklımıza geldiği zaman söylüyoruz abi ya. iki bin yirmi altı yılının hepimize hayırlı, uğurlu, bereketli, sağlıklı, sıhhatli geçmesini temenni ediyorum. Herkesin gönlündekini versin abi.
Ya bizim gönlümüzden geçen para.
Para.
Para her türlü bulur abi. Önemli olan sağlık.
Para herkesin
E tabii şimdi kimin neye ihtiyacı varsa onu ister. Senin bu saatten sonra sağlığa ihtiyacın var.
<laughs>
öncelikle sağlık, sağlık.
Doğru diyorsun. Kimin neye ihtiyacı var? Senin paraya ihtiyacın var.
Benim paraya ihtiyacım var.
Para her türlü bulunur baba. Gel. Her türlüden al bulursun öbürünü.
Abi parayı buluyorsun da çok parayı bulamıyor.
Burada sağlık, sağlık.
Anladın mı? O senin dediğin az paralar. Onlar her türlü bulunuyor. Biz çok para istiyoruz. Böyle mesela
Milyon dolarlar.
hani ya ne, ne bileyim ya söyleyemedim bile bak düşün parayı yani. Çok öyle bir paramız olsun ki hani ya arabamız mesela bozuldu ya. Ya araba yaptırmayla uğraşmayalım abi, yenisini bana bir, bir tane araba getirin diyelim. Anladın mı? Öyle paramız olsun. Yoksa öbür türlü parayı her türlü buluyoruz.
Aynen doğru diyorsun.
Var yok diyor ki Mehmet abi bu ay çıkıştıramadım, bana bir üç beş bin lira bir şey ver diyorsun, veriyor. Ya da sen bize veriyor. Öyle para değil abi, biz çok para istiyoruz.
Çok parayı nasıl bulmamız lazım?
iki bin yirmi altıdan dileklerimiz bunlar. Bugün iki bin yirmi altının üçüncü günü. Sağ salim üçüncü gününü de öğlen ettik. Yalnız ben çok acıktım ya.
Az kaldı.
Amirim.
Sen o
Yok. Fındık aradı. Alo. Alo. Hangi camın ölçüsü farklı? İki tane. Yüksekliği mi yok büyük? Geliyor. Şey mi peki okuldan taraf dediğin e, sosyal alanlar mı? He. O zaman onların yüksekliğini bana bir at da ben oraya göre parça getireyim yarın. Tamam. Benim kuru yemişim. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Mustafa mı? Demek ki olan diyor.
Fındık. Arkadaşlar şu anda havaalanı kavşağındayız. Mehmet abim bizi Manavgat külli. Acaba bir şeyler atıştıracak böyle top kek mop kek mi alsak bir?
Alayım mı?
Telefon kaçsana bu dosyayı.
Şekerim düştü sanki benim. Alo. Öyle de onun numarasını bana bir atsan da biz arasak onu, desek ki kardeş biz oraya geliyoruz açız. Tamam kardeşim benim, sen numarayı bir at da öpüyorum seni, selamlar. Evet. Atacak şimdi bana numarayı hocam.
Tamam. O da diyecek ki zaten bize şeyden geliyor.
Nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin. Evet, biraz kapatalım.
Diye de belirt de yani kimi sürdüğünü bilsinler.
Arkadaşlar bir yandan da gezen pabucu izliyoruz.
Nereden götüreceğim bizi?
Ee, nereden götüreceğiz? Buradan Kındıra'dan Doğacı'ya çıkacağız. Doğacı'dan liman yoluna, liman yolundan Kemer, Göynük, Erdemir.
Araba boş, araba
Çek abi bence.
Evet abi, tek var.
Ama içeride malzeme dolu. Niye?
Arkadaşlar sağlık ya ona göre. Desenleri ya aşağıda yok.
Tarif ettin mi ustam?
Usta tarif. Şimdi desenler ya sağlı sol simetrik yapmışlar. Onun için ustalar iyi bir şey.
Eline sağlık ustam.
Yani ustaların eline sağlık.
Sağ ol. Allah'tan sen varsın, yoksa hep yanlış yapacaklardı.
Bir, bir ben lojistiği sağlıyorum yani. Benim o kadar bilgim yok.
O zaman niye karışıyorsun?
Uğraşabilir misin yavrum? Dur şunu şunu tut yavrum. Bu altında bir şeyler ondan ölmüş abi.
Kalem ver, silgi ver. Abi, tartıyla üç buçuk otuz gram bir bir
Hadi çıkamaz bir yapmaz.
Kovayı alayım. Şöyle soğutmadan çorbanızı.
Tamam. Nerede bu Selamet Usta geldi ya? Yaşlı neredesiniz siz? Yemek geliyor ya. Ya
Geldi mi? Sen ne diyor? Sen ne diyor?
ya yaşlı mısınız? Nesiniz siz? Niye gidip gelmiyorsunuz? Bir şeyler yapıyorsunuz siz kendi. Evet müdürüm. Ya siz niye yaşlılık yapıyorsunuz? Yemek gelirken gidiyorsunuz aynı huysuz ihtiyarlar gibi.
Nereye?
Ne bileyim, tam yemek geliyor gittiniz.
Bizde pro Abi bizde prostat var. Durmuyor.
Biz ellerimizi yıkamaya
Gelince geldiniz burada lak lak yaptınız, dedikodu yaptınız, sonra geri gittiniz.
Yok.
Az diyor sen bu diye.
Çeşme var burada içeride.
Doğru söylüyor.
He. Bak adam doğru söylüyormuş.
Vedat da diyor ki bu diyor sunta kesme benim diyor. Yemin ediyor. Ya başka makine yok mu burada diyor.
Hep karışmıyorum diyor.
Ve her şeye abi soruyor ya.
Daha siz malzemeyi indirirken şey diyordu size. Bu sağlı sollu ha bunlar diyor.
Evet. Simet.
İşinizi öğretiyor size.
İşimizi öğrendik.
Hangisi acı, biber mi?
Harun
Havanın götü kara.
Dönelim.
orada efekt yaptın ya duyulmadı. <laughs> Bir de gidelim Abdurrahman'ın orada yiyelim.
Olur.
Aksu yok şey, şey var ama ondan önce. Ne vardı?
Serik var.
Silik.
Sorgun.
Yani.
Müşteri olsun. Bir de benerimiz oldu dön.
Bak şey ne öbürü neydi?
Ha bir de orada var doğru lan.
He, ha ileride. Boğazken. Yoğurtlu değil o.
Maraşları nasıl mı?
Sen niye şuna biber attın da onu yiyor?
Sen buna deyince
Ben ne bileyim abi be sen önümüze koydun ben de onu yiyorum.
yok herkese birer tane ya. Sen de buna ekmeğini bandırınca dedim bunun önüne süreyim de. Başka yemeği var mı?
Karnıyarık kardeş. Akşam sobayı yak. Şeylik sobayı. Kırmada çalışıyor. Babam zengin herhalde. Niye dedim?
Abi akşam ısınmadık ya evde.
Ben dedim üşüdükten sonra dedim.
Abi şikayet et.
Ben kazandım yemekten sonra.
Kimi?
Yeme. Dedim müdürsünüz dedim. Çorbayla pilav olur mu dedim ben. Fakiriz diyor. Yeni yıla gel. Onun içine gel.
Vallahi akşam sende değil dün acayip soğuktu.
Benden o var.
Dün ısınamadık. Dün soğuk.
Değil mi böyle?
Evet.
Hepsinin odasında klima var, benim odamda.
Biz gayrı kanep, kanepede yatıyoruz gayrı biz.
Daha ne diyor abi?
Yatak odasına gitmiyoruz. <laughs> Orada zor diye yatıyor ya. Açıyorduk o.
Ben yatarken ne yapıyorum biliyor musun?
Vallahi akşam hanıma ben de dedim. Avrat ya şurada yatar. Benim şunda bir dakika yatağımızda yatar. Kız daha genç dedim. Bırak yaşlılar yatsın.
Bir battaniye altında var. Bir battaniye kalın battaniye var. Üstünde var. Onun üstünde yün yorgan var. Bir tane şey aldım. Pike gibi bir şey serdim üstüne. Kafayı da kafama getirdim. Böyle çok bağlı biliyorsun. Sakat oluyor.
Öyle daha çok ısınıyor.
Dizim ısınmıyor Mehmet dayı. Şu dizimin şurası ısınmıyor. Şura var ya.
Neti var. Ben de sol tarafı sınamıyorum abi solu.
Sen çorapla yatıyor musun? He? Çorapla yatıyor musun?
Yok çoraplarımı çıkartıyorum. Isınmıyor abi.
Çoraplarla yatarsan daha çok üşürsün.
Ayağım da ısınmıyor abi.
Evet arkadaşlar işimizi bitirdik. Yaşlı arkamda.
Ya, yaşlar.
Gidiyoruz. Karnımızı da doyurduk. Şimdi giderken sodayı modayı kim söyleyecek çok?
Ben benden söylüyorum.
Ha, yaşlı maçlı dedim ama adam sodayı da söyledi.
Ya ne diyorsun abi?
Mehmet dayı her zaman yapar inşallah razı olsun.
Arkanda araba var, inşallah vurmam.
Biliyorum biliyorum.
Aman dayı.
O kadar da yok o.
Bir ses gelirse küt diye.
Bir iki vurduk.
He.
Olay tamam olay.
Şuradan çıkabilirdik aslında.
Nereden lan?
Şuradan.
Yok abi orada çıkmaz lan.
Var la karşıda çıkış var ya işte.
Şuradan geçer mi adam?
Ya bu yaşlılar var ya hep böyle ya.
Aha, aha girdi aha.
Abi kocaman yol var. Nereden gireceğim ben diyor ya.
Bak.
Şöyle git şuradan. Ana yoldan çık fıstık gibi.
Bak. Mehmet dayı.
Çarşının içine mi gideyim?
Lan bir de kanala çıkarsın sen.
Yok buradan hemen geri sağ. Şey sol. Sonra tekrar sol.
Irmağa çıkarsın.
Bir de sağ oldu bitti.
Bak evlerim.
Nizami şoför emniyet kemerini taktı.
Evet. Lan şuradan dönünce geleceğiz. Burada ters dönüyor mu?
Öyle ya mecbur. Şuradan gir istersen şöyle acaba.
Gireceğim.
Koluyla satıyorlarmış.
Bize soda almaya gittiği yeri kuruttu geldi. Ah, bastığı yerde ot bitmez dedikleri bu işte. Ne oldu?
Koluyla satıyorlar sodayı.
Tamam biz dört kişiyi altı tane alsaydın ikisi de şurada dururdu.
Abi ama işte sade limonlu sade.
Ya ne herkesin şeyine göre su mu bulacağız? He, tamam yürü. İnşallah burada buluruz.
Anadolu bak dolu ha, şeyler dolu. Bir de burası Anadolu bak.
Ha.
Hem de şeyin var ha. Ankara Kızılcahamam.
Kimseye kızma ha. Geliyor iki gözümün çiçeği.
Git alkol alıyormuş gibi siyah poşete koyuyor bir de lan. Ne kadar ayıp. Tekel bayın da olsun abi. Bak abi Ankara Beypazarı gördün mü?
Sade mi?
Sade abi.
Reklam değildir.
Sadece memleketimizi tanıtıyoruz.
Hocam kesene bereket.
Güzel insan.
Afiyet olsun.
Teşekkür ettik.
Allah razı olsun bacım.
Senin gibi daha burada bu dünyada kimse bize şey almadı.
Yok la.
He.
Al, alıyorlar la sağ ol.
Kim alıyor?
Hazır.
Kim alıyor? Sen aldın gelirken de al.
Ben aldım işte. Ben benden başka kimse almıyor onu diyorum ben de.
Zaten senin aç ayağın var.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün oradan geçiyor.
Bölge trafikten geçiyormuşuz.
Bak.
Sayın şoför arkadaşımız bunu söyledi.
Bizi öpmesine de ona göre.
He. Manavgat bölge trafik.
Çevredekiler de
Bilmiyorum yani şimdi. Kadın nereye gideceğini şaşırdı ya.
Evet arkadaşlar, bugün işte geçirdiğimiz bir günümüzü çektik. İş arkadaşlarımla beraber. Arkada Selamet Usta her zamanki yerinde.
Allah bereket versin diyelim.
Amin inşallah. Ondan sonra şoförümüz, kaptan şoförümüz Mehmet abi.
Çorumlu Mehmet Yıldırım.
Yani onun üstüne vurgulaması olmazdı Çorumlu Mehmet Yıldırım diye. Herkes tanısın istiyor kendini yani. Çorumlu Mehmet Yıldırım.
Yani Çorum'u tabii.
Özellikle Çorum.
Evet o kadar.
Dünyanın merkezi.
Aynen öyle.
Arkada Azar.
O da düzeni bozardı.
Köşesinde.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.